Birinci Dünya Savaşı tam bir ateş topu gibi dünyayı sarmış. Osmanlı İmparatorluğu, Almanya'nın yanında İngiltere, Fransa ve müttefiklerine karşı mücadele veriyor. İtilaf devletlerinin planı keskin. Çanakkale Boğazı'nı ele geçirip İstanbul'u düşürmek, böylece Osmanlı'yı savaş dışı bırakmak. Boğaz sadece bir su yolu değil, adeta savaşın anahtarı. Burayı alan Rusya'ya erzak ve silah yolunu açar, tüm dengeleri alt üst eder. Ama Osmanlı burası geçilmez diye haykırıyor. Bakalım nasıl? İtilaf güçleri on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte dev bir donanmayla Boğaz'ı zorluyor. İngiliz ve Fransız zırhlıları gümbür gümbür ilerliyor. Ama karşılarında küçük ama cesur bir kahraman var. Nusret mayın gemisi. Nusret gece karanlığında boğaza mayınları ustalıkla döşüyor. İngiliz komutanlar bu iş çocuk oyuncağı derken sabah patlayan mayınlarla üç zırhlı batıyor. Bouvet, Irresistible ve Ocean. Fransız gemileri de perişan. Donanma darmadağın, itilaf pes ediyor. Ama bu sadece bir giriş. Asıl destan karada yazılacak. Denizde umduğunu bulamayan itilaf devletleri rotayı karaya çeviriyor. Gelibolu Yarımadası'na büyük bir çıkarma başlıyor. İngilizler, Fransızlar ve Anzaklar, yani Avustralya ve Yeni Zelanda birlikleri sahilleri ele geçirmek için akın akın geliyor. Seddülbahir'de Osmanlı'nın yirmi altıncı alayı Ezineli Yahya Çavuş'un komutasında direniyor. Yahya Çavuş ve sadece altmış yedi askeri yüzlerce Anzak'a karşı saatlerce mücadele ediyor. Tüfekleri susmuyor, mevzilerini terk etmiyorlar, sayıca azlar, çoğu şehit düşüyor. Ama bu direniş düşmana net bir mesaj veriyor. Burada kolay zafer yok. Yahya Çavuş'un cesareti adeta savaşın ruhunu ateşliyor. Aynı gün Arıburnu'nda başka bir çarpışma patlak veriyor. Anzaklar sahile çıkıp tepelere doğru sızıyor. İşte burada Yarbay Mustafa Kemal sahneye çıkıyor. on dokuzuncu Tümen'in komutanı olarak düşmanın niyetini anında çözüyor. Eğer tepeleri alırlarsa Boğaz tehlikeye girer. Mustafa Kemal elli yedinci alayı harekete geçiriyor. Durum öyle kritik ki kendisi de siperlere koşuyor. Conk Bayırı'nda askerlerine o tarihi sözü söylüyor. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Bu söz bir emirden fazlası, bir milletin kararlılığı. Askerler sanki tek bir yumruk olmuş gibi Anzakları durduruyor. Siperlerde göğüs göğüse çarpışmalar yaşanıyor. Anzaklar tepelere birkaç metre kala geri püskürtülüyor. Conk Bayırı savaşın en kanlı çarpışmalarından birine sahne oluyor. Mustafa Kemal burada adeta bir satranç ustası gibi hareket ediyor. Düşman gece karanlığında sessizce tepelere tırmanmaya çalışıyor ama Mustafa Kemal'in gece devriyeleri ve keskin öngörüsü bu planı bozuyor. on Ağustos'ta Anzaklar büyük bir taarruza kalkıyor. Siperlerde mermiler vızıldıyor, bombalar patlıyor. Mustafa Kemal kendi hayatını hiçe sayarak askerlerine komuta ediyor. Bir ara göğsüne şarapnel parçası isabet ediyor. Ama saati o parçayı durduruyor. Evet, bazen tarih böyle ince çizgilerle yazılıyor. Bu direnişte Conk Bayırı düşmüyor, Anzaklar geri çekilmek zorunda kalıyor. Ağustos'ta Anafartalar cephesinde başka bir imtihan var. İtilaf güçleri Suvla koyuna dev bir çıkarma yapıyor, Osmanlı birlikleri dağınık, komuta zinciri karışık.
İşte burada Mustafa Kemal yine devreye giriyor. Anafartalar grup komutanı olarak dağınık birlikleri bir çırpıda toparlıyor. dokuz on Ağustos'ta gece taarruzu emri veriyor. Askerler "Ya Allah" nidalarıyla siperlerden fırlıyor. Karanlıkta süngüler parlıyor, düşman şaşkına dönüyor. Anafartalarda çarpışmalar öyle şiddetli ki siperler el değiştiriyor ama Osmanlı direnci kırılmıyor. Mustafa Kemal'in stratejik hamleleriyle Suvla koyundaki düşman ilerleyişi durduruluyor. Bu zafer İtilaf'ın son hayallerini de söndürüyor. Savaş aylar boyunca sürüyor. Siperlerde hayat tarifsiz bir zorlukta. Askerler yaz sıcağında susuzlukla, hastalıklarla boğuşuyor. Mermiler bitiyor, erzak azalıyor ama inanç hiç bitmiyor. Kirte'de, Kerevizdere'de, Zığındere'de çarpışmalar durmaksızın devam ediyor. Kirte'de Osmanlı dokuzuncu Tümeni İngiliz ve Fransız birliklerine karşı göğüs göğüse savaşıyor. Siperler arasında sadece birkaç metre var. Bazen askerler birbirinin nefesini duyuyor. Kerevizdere'de ise topçu ateşi öyle yoğun ki toprak gökyüzüne savruluyor. Ama her cephede Osmanlı askerleri vatan için diyerek direniyor. İngiliz generali Ian Hamilton günlüğüne bu Türkler yenilmez diye not düşüyor ve haklı çıkıyor. Peki, gelelim o soruya. Mustafa Kemal yarbayken, üst komutanlar varken neden zafer onunla anılıyor? Cevap, onun sahadaki dehasında saklı. Liman von Sanders, Alman general, genel stratejiyi çiziyor. Esat Paşa, Cevat Paşa gibi komutanlar savunmanın bel kemiği. Ama Mustafa Kemal siperlerde, askerinin yanı başında. Conk Bayırı'nda, Anafartalarda, kritik anlarda kararları o veriyor. Düşmanın hamlesini önceden seziyor. Mesela arı burnuna çıkarma olacağını tahmin edip elli yedinci alayı erkenden yolluyor. Bu öngörü birçok cepheyi kurtarıyor. Dahası liderliği. Askerine sadece emir vermiyor, onlara ruh aşılıyor. Ölmeyi emrediyorum derken kendisi de en önde koşuyor. Bu askerleri öyle bir birleştiriyor ki imkansız gibi görünen zaferler doğuyor. Üst komutanlar elbette çok değerliydi. Cevat Paşa Boğaz'ın savunmasını çelik gibi yaptı. Esat Paşa tümenleri ustalıkla yönetti. Ama Mustafa Kemal'in farkı sadece savaş kazanması değil, bir milletin geleceğine ışık yakması. Zaferler haritalarda çizilir ama destanlar kalplerde yazılır, değil mi? Çanakkale işte böyle bir destan. Çanakkale Savaşı bir milletin biz varız diye haykırışıydı. Mustafa Kemal o gün yarbaydı ama bir lider olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Sizce başka hangi savaşta böyle bir ruh gördünüz? Yorumlara yazın, konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.